Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Canlar, şimdi aklınızdaki kişiler için bir açılım yapıp bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler anlık enerjilerde nasıl bir durumdalar? Neler söyleyecekler bizlerle alakalı? Bakalım aklınızdaki kişi size dair bana bugün neler anlatacak, ne söylemek istiyor? Hep birlikte güncel andaki enerjisine bir bakalım. Şimdi aklınızdaki kişilere baktığım zaman aklınızdaki kişi öncelikle şunun farkında. Hani diyor ki şimdiye kadar hani senin bir hayli canını yaktım. Ama diyor hani sen çok güçlü bir insansın. Bu aramıza giren kara kedilerden kaynaklı şimdiye kadar diyor canın her ne kadar da yansa yine beni diyor alttan alabildin. Bana bir şekilde sahip çıkabildin. Sen hep benim arkamda dururken, bana destekken diyor ben araya üçüncü kişileri karıştırmıştım. Senin kıymetini bilememiştim. Şimdi haliyle sen de haklı olarak diyor hani benden vazgeçtin. Senin benden vazgeçtiğini biliyorum. Ama diyor hani ben senden kopamıyorum, ben senden vazgeçemiyorum dediği de bir enerjisi var. Şimdi hani aklındaki kişi de senden vazgeçiyormuş gibi yapıyor ama arkası da dönük yani. Bir taraftan da sana bakıyor. Hani diyor ben de senden hani şimdi vazgeçiyorum. Peşimden gelir misin, gelmez misin, bana sahip çıkar mısın, çıkmaz mısın? Biraz sizin nabzınızı ölçmeye çalıştığı bir enerjide bugün. Siz de diyorsunuz ki yemezler şekerim. Bakın bir gözünüz kapalı. Diyorsunuz ben dengedeyim, sen benim hayatıma ister git ister gel. Çok da senin yaptıklarınla ilgilenmiyorum. Sen zaten dengesizin tekizin diyorsunuz. Yani aklınızdaki kişinin dengesiz olduğunu artık kabullenmişsiniz. Diyorsunuz ki benim senin dengesizliklerinle uğraşacak daha fazla tahammülüm de yok, sabrım da yok dediğiniz bir enerjidesiniz. Yani aklınızdaki kişi dengesiz. Diyor ben gidiyorum, hele peşimden gelecek misin, gelmeyecek misin? Bakıyor şöyle uyanık. Hani sizin nabzınızı ölçecek bugün. Biraz orada nabız yoklaması var. Ona dikkat etseniz çok iyi olur. Yani bugün her ne yapıyorsa blöf enerjisinde blöf yapıyor. Şimdi esasında hani yaptığı yanlışların, geçmişteki hataların ne kadar yanlış olduğunun farkında. Hani diyor ki ben artık geçmişe bir sünger çekmek istiyorum. Sana gelip kendimi ispatlamak istiyorum. Seninle güzel temiz bir yuva başlatmak istiyorum yeniden diyor. Hani sapasağlam. Böyle herkesin hani bildiği gördüğü şekilde hani seni koluma takıp gezdirmek istiyorum diyor. Siz de diyorsunuz ki yani bunu yapacak yürek sende var mı? Yok. Ben inanmıyorum. Hani sen habire bir şeylerin hayalini kurduruyorsun bana ama hiçbirini de gerçekleştirmiyorsun. Sadece hayal dünyasındasın dediğiniz bir enerji var. Ama burada aklınızdaki kişi de diyor ki yani sen diyor bana bu kadar kılıçları çekerken, bana karşı bu kadar sertken ben diyor sana nasıl gelip kendimi ispatlayayım? Bana diyor fırsat vermen lazım, bana alan vermen lazım. Sen bana alan vermediğin müddetçe, sen bana inanmadığın müddetçe diyor hani ben bu ilişkiye nasıl devam edeyim diyor. Biraz sizden bir şeyler görmeye ihtiyacı var. Eğer aklınızdaki kişi sizden hani o kapının açık olduğunu görmezse Bugün uzaklaşabilir. Yani bugün hani diyor ki senden bir açık kapı görürsem bir adım atarım. Ama senden bir açık kapı göremezsem çok da fazla diyor hani gelip de bir adım atamam. Biraz burada hani işi size bırakmış. Siz de diyorsunuz ki benim senin çocukluklarınla uğraşacak zamanım, sabrım yok diyorsunuz. Bunca zaman sana fırsatlar verdim. Şansını değerlendiremedin. Bir şeyleri artık kaybettin dediğiniz bir enerji var burada. Hani geliyorsan insan gibi gel. Gelmiyorsan da hani paşa gönlün bilir diyorsunuz artık. Devam bakalım. Şimdi aklındaki kişi seninle iletişime geçecek. Dediğim gibi seninle bugün iletişime geçer. Hani sen diyeceksin aa işte beni unuttu, bitti gitti falan, artık benimle ilgilenmiyor. Hani bakacaksın bugün böyle sana soğuk gibi duruyor ama hayır. Aile baskısı var biraz üzerinde. Biraz ailesi tarafından baskıya maruz kalmış aklındaki kişi. Seni kaybetmekten de korkuyorum dedi. Hem bir tarafı sizi kaybetmekten korkuyor hem de bir tarafı böyle sorumsuzluklar içerisinde. Gizli kapaklı işler çeviriyor. Yani arkada böyle hani gidip başkalarıyla da bir haltlar yediği bir enerjisi var bugün. Bugün flörte çok açık aklındaki kişi. Hani çünkü diyor ki peşimden gel. Hani ben sana soğuk yapayım, sen peşimden gel. Hani geleceksin mi gelmeyeceksin mi diyor. Bakıyor siz oralı değilsiniz. Siz diyorsunuz ne halin varsa gör. O da böyle sizi unutmuş gibi davranacak. Bir an iletişime geçecek ama iletişime geçse bile diğer taraftan yine gizli kapaklı işlerini yapmaya devam edecek. Yani sizden bugün gelip hani beslenmesine müsaade etmemeniz gerekiyor. Hani sizin moralinizi alta çekmesine izin vermeyin. Çünkü bugün böyle karabatak gibi böyle bir kendini gösterir, bir iletişime geçer, ondan sonra bir iletişimi anında kesebilir. Ta ki yarına kadar ara ki bulasın. Yani bir kere bugün iletişime geçti diye sizinle yani onun peşinden gitmenize gerek yok. Çünkü oynuyor. Gizli kapaklı işler peşinde. Aklındaki kişi aşırı derecede mutsuzluk içerisinde. Yani size karşı böyle umurumda değilsin falan imajları vermeye çalışıyor ama inanmayın. Yani yalnız kalmak istiyorum diyebilir. Ama bir taraftan hani hem yalnız kalmak istiyorum diyor hem de diğer taraftan diyor ki seni özledim. Hem umurumda değilsin diyor hem diğer taraftan diyor ki ben mutsuzum. Hem diyor seni istiyorum hem de hesap vermek istemiyorum diyor. O kadar dengesiz ki bugün. Yani bu dengesizi biraz bugün kendi haline bırakmanızda fayda var. Çünkü bu dengesiz sizin dengede olan halinizi hani gelip bozabilir. Bugün iletişime hani o geçse de siz geçmeyin. Çünkü bugün sizinle iletişime geçtiğinde siz onunla iletişime geçerseniz aşırı dengesiz hale getirecek sizi. Sizin de dengenizi kaçıracak. Kendi mutsuz, kendi mutsuzluğuna sizi de çekmeye çalışacak. Buna izin vermeyin. Şöyle bir devam bakalım neler söyleyecek.
Ben senin yaşam enerjini yükseltebilecek tek kadınım dedi. O kadar da kendinden emin yani. Diyor ben varsam yaşam enerjini yükselir, yoksa yükselmez diyor. Senden vazgeçmeyi defalarca denedim ama bunu hiç beceremedim diyor. Yani burada esas mesele de bu zaten. Aklındaki kişi senden vazgeçmeyi bir türlü beceremiyor. Dönüyor, dolaşıyor, gittiği bütün yollar yeniden sana çıkıyor. Ben sensiz de mutluyum çünkü artık kendimi seviyorum diyor. Yani çok dengesiz. Sana sürekli yalan söyleyip maske takıyor ve duygularımı saklamak için rol yapıyorum dedi. Yani sürekli kendi kendine roller, maskeler takıyor. Yani onun o taktığı maskeler sizi de dengesiz hale getirebilir. Buna izin vermemeniz gerekiyor. Yeniden birlikte olacağımızı bil dedi. Çünkü sen en sonunda yine bana kalacaksın. Sen benimsin dedi. Yani biliyor hani sizin onun olduğunuzu. O kadar net emin ki yani sizden aşırı emin. Bu kadar emin olmaması lazım. Bundan böyle beni ve aşkımızı hayallerinde yaşamak yerine sevdamızı, aşkımızı özgürce ve doyasıya gerçekte yaşamaya niyet et dedi kartlar. Yani bunu aslında siz söylediniz. Yani o bu kadar şey saydı. En sonunda siz de dediniz ki dur bir de ben şunun ağzının payını vereyim dediniz. Bu genelde kolektifin yani sizin enerjiniz olarak yansımış buraya. Bundan böyle beni ve aşkımızı hayallerinde yaşamak yerine sevdamızı, aşkımızı özgürce ve doyasıya gerçekte yaşamaya niyet et. Yani bir öyle bir öyle olmasın diyorsunuz. Hani ya gel ya git ama bana hayallerde hani gel bir şey yaşayalım deme diyorsunuz. Yani siz netlikten yanasınız. Sen diyorsunuz net gelsin bana. Net gelmeyecekse zaten hayatımda olmasının da hayatıma gelmesine bir anlamı yok. Zaten dengemi bozacak davranışlarda bulunmasına diyorsunuz müsaade etmem bu saatten sonra. Yani zaten müsaade etmemeniz de sizin faydanıza. Şöyle devam bakalım kartlar neler söyleyecek. Bu acıyı yaşaman gerekti diyor. Yani sizin bu acıyı yaşamanız gerekiyor. Çünkü sizi böyle çok dengesiz bir hale getirmiş. Yaşadığın haksızlıklar veya başkalarına yaptığın hatalar seni korkutmasın, adalet sağlanıyor dedi. Son zamanlarda çok üzüldün. Unutma ki her gecenin bir sabahı var diyor kartlarım. İletişim kurma, haber alma isteği çok fazla. Yani aklındaki kişi seninle iletişime geçmek için can atıyor. Yani bir şekilde gelip seninle iletişime geçecek bugün. Korkuyorsun, korktuğun kadar kötü olmadığını bilmelisin diyor kartlar. Kıskançlık insanın ruhunu çürütür. Hiç kıskanma demiyorum ama aşırı olandan özgürleşmelisin. Yani kolektif enerjide bugün böyle hani aklındaki kişiye ondan hani aklındaki kişiden haber alma isteği yüksek, ağır basıyor. Ama aynı şekilde aklındaki kişi de seninle alakalı haber almak isteği içerisinde olduğu için. Sizin bu acıyı yaşamanız gerekiyor çünkü ilahi adaletin sağlanması lazım. Son zamanlarda evet çok üzüldünüz ama unutmayın her gecenin de bir sabahı var. Korkuyor olabilirsiniz. Hani aklımdaki kişiyi kayıp mı ederim? İşte hani ben bırakırsam başkasına gider. Çünkü öyle bir enerjide. Bugün dışarıya enerjisi açık. Bak bugün flört eder aklınızdaki kişi. Bugün hani size gelir bir kere iletişime geçer. Ondan sonra iletişim bugün keser ta 1-2 gün sonrasına kadar.
Böyle bir çakallık düşünüyor yani, öyle bir planı var. Hani geleyim bir kere kendimi göstereyim, ondan sonra yine etraftan kaybolayım. Maksat sizin dikkatinizi çeksin. Yani diyor ki kendimi sana hatırlatırım, beni unutma. Sizin onu unutmamanız için gelip sinyaller verecek, kafanız karışsın diye maksat. Şimdi burada hani siz de korkuyorsunuz ama korktuğunuz kadar kötü olmadığını bilmelisiniz. O bugün belki flört enerjisinde olabilir ama tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer yine kürkçü dükkanı derler. O hesap yani. İletişim kurma isteği çok fazla hem sizde hem de aklınızdaki kişide. Ama şunu bilmeniz lazım. Kıskançlık insanın ruhunu çürütür. Hiç kıskanma demiyorum ama aşırı olandan özgürleşmelisin dedi kartlarım. Yani çok fazla kıskançlık yapmaya, hani kıskançlıkla aklındaki kişiyi aramaya gerek yok. Hani tamam benden duyuyorsun, bugün aklındaki kişi başkalarıyla flört edecek. Bu flört enerjisine çok açık. Ama bu senin kıskanmanı gerektirmiyor. Kıskandığın yerde çünkü kaybetmeye başlarsın. Bence bu topa hiç girmemelisin. Akışta kalmak en güzeli. Devam bakalım. Huzur ve mutluluk geldi. Gerçek aşk demiş. Dalgın ve düşünceli. Manipüle ve narsizm, intikam geldi. Yorgun hissetmek. Yani aklındaki kişi diyor ki yani ben seninle iletişime geçeceğim ama bu iletişime geçme duygum intikam almak amacıyla. Hani şöyle gelin biraz senin aklını karıştırayım, ondan sonra ben yine arkada diyor gizli kapaklı işlere devam. Yani başkalarıyla flört etmeye, dışarılara böyle enerjisi bugün müsait çünkü. Hani siz de diyorsunuz ki ben huzur ve mutluluk istiyorum. Aklındaki kişi diyor aynısını ben de istiyorum. Ama senin huzur ve mutluluk dediğin şeyin yolu diyor benim tarafımdan manipüle ve narsizmle geçiyor. Aklındaki kişi bugün seni manipüle edecek ve narsistçe davranacak. Bir kere gelecek sana kendini gösterip ondan sonra kaybolacak ortadan. Hani baksak şöyle gerçek aşk ama ne kadar gerçekçi aşk bilemiyoruz. Yani bu şekilde hem seni intikam duygusunda bırakıyor hem de kendi senden öç almış oluyor. Hani diyor sen benimle ilgilenmiyorsun, sen beni unutuyorsun ya. Hani beni unutma diye intikamım diyor böyle ağır olur. Gelir senin kafanı karıştırırım, iki sana gülerim, iyi davranırım. Ondan sonra piyasadan kaybolurum diyor. Sizi böyle çok dalgın ve düşünceli görüyorum. Yani yorgun hissediyorsunuz ama aklınızdaki kişi de aynı şekilde yorgun. Hani flört edecek ama o flörtü bile ederken yorgun bir enerjiyle yapıyor. Yani keyfinden değil de orada biraz intikam duygusuyla yapacak. Hani sen bana yüz vermiyorsan o elimi sallasam ellese. Hani canın isterse diyor benimle ilgilen. Hani size öyle söylüyor. Sen diyor benimle ilgilenmezsen o ben gider arkada diyor başka başka insanlarla flört ederim. İşte burada siz de hani dalgın ve düşüncelisiniz biraz böyle. Canınız yanmış. Çünkü aklındaki kişide basiretsizlik var. Yani aklındaki kişi basiretsiz, ruhsal çöküntü içerisinde iyi değil, aklı kendine yar değil. Tabi de gelip sizden intikam almaya çalışıyor. İşi gücü siz yani bu insanın. Varsa yoksa sizinle uğraşsın da nasıl uğraşırsa uğraşsın. Hoşuna gidiyor. Yani bu adam veya bu kadın size ne yapsa hoşuna gidiyor. Sizi kıskandırırken, sizinle böyle kavga ederken, yani ne yaparsa yapsın hoşuna gidiyor adam. Bu adam veya bu kadın zevk alıyor senin canını yakarken. Yani diyor ki yani benimle ilgili olduğunu biliyorum ama diyor hani beni unutmana da izin vermeyeceğim diyor. Ama size geldiğinde basiresi size de bir şey veremiyor.
Çünkü siz de diyorsunuz ki ben artık ruhsal çöküntü içerisindeyim. Yani beni yoruyor diyorsunuz. Bana iyi gelmiyor bu insan. Doğru kararlar vermek zorundasınız. Uyum ve dengede kalmak önemli. Yani gelip sizin dengenizi bozmasına izin vermeyin. Bırakın görseniz bile gözünüzle ne hali varsa görsün. Hani başkasıyla flört mü ediyor, başkasıyla bir şeyler mi ediyor, ne yaparsa yapsın. Yani bugün ona değmemekte fayda var. Çünkü sizin dengenizi bozmasına, sizi sinirlendirmesine, sizi öfkelendirmesine ve bu öfkeyi de onun görmesine müsaade etmeyin bugün. İyi değil. Kaybettirir çünkü size. Burada bir yenilik ve tazelenme arayışı var. Hani aklındaki kişi de mesela bir yenilenme enerjisiyle gelmeye çalışacak. Bu defa senden karşılık bulamayacak. E niye? Sen gelir bir kere kendini gösterir, ortadan kaybolursan, gider başkasıyla flört etmeye kalkarsan. Bunu siz de benden duyuyorsunuz haliyle. Diyorsunuz ki aklındaki kişi gelse de benden artık karşılık bulamayacak. Yani dışarılarda gidip arandığı müddetçe, flört ettiği müddetçe, başkalarıyla arkadan işler çevirdiği müddetçe ben onu istemiyorum. Benden aradığı karşılığı bulamaz diyorsunuz. <clears throat> Hani ben sertim, daha da sert bir hale geleceğim diyorsunuz. Çünkü siz de artık intikam almanın peşine düşüyorsunuz. Bu intikamı size kendisi öğretiyor. Ustanız sağlam. Yani öğretmeniniz aklınızdaki kişi olduğu için ondan ne öğrendiyseniz onu uyguluyorsunuz. Yani o size gelse de hani bir karşılık bulamayabilir oradan kaynaklı. Diyorsunuz ben artık hani onun karşılığını vermem diyorsunuz. Şöyle bir devam bakalım aklındaki kişi seninle alakalı neler söylemek istiyor. Bir dile gelsin bakalım, bir konuşsun. Bir saniye. Yani aklındaki kişiden bir iki cümle şöyle bir alalım. Bir iki cümlede bulunsun bize. Elin iyisi olmak yerine benim iyiyim ol. Biz çemberinin dışındakilere karşı pek nazik, pek adil, pek yardımsever, pek sevecensin. Bizim için bu tutumları sergilemiş olsaydın her şey daha başka olabilirdi. Bu tamamıyla sizin enerjiniz işte. Hani şimdi benden duydunuz ya, artık canınız yandı. O can yangınıyla buraya yolladığınız enerji de artık diyor ki el iyisi olmak yerine benim iyiyim ol. Yani bunu siz söylüyorsunuz. Hani ele iyi olacağın kadar bize olsaydın bu ilişki çoktan kurtulurdu. Yani her şey daha bambaşka olabilirdi diyorsunuz. Yani elin iyisi olmak yerine benim iyiyim ol. Biz çemberinin dışındakilere karşı pek nazik, pek adil, pek yardımsever, pek sevecensin. Bizim için bu tutumları sergilemiş olsaydın diyorsunuz, her şey daha başka olabilirdi. Biraz el iyisi çünkü sizinkisi. Yani el iyisi insanlar da çok şeydir, böyle uyuzdur. İnsanı bıktırır. Aklındaki kişi de diyor ki senden habersiz değilim ki, gözüm üzerinde. Yani aklındaki kişinizin, hani aklınızdaki insanların gözleri sizin üzerinizde, bilginiz olsun. Devam bakalım şöyle.
İçimde ölen bir şeyler vardı. Şimdi hatırlamakta olduğum muhteşem hisler. <laughs> Ay Allah'ım ya, o kadar güzel tatlı bir atışmanız var ki. Yani o diyor ki senden habersiz değilim, gözüm üzerinde. Siz de diyorsunuz her şey daha başka olabilirdi. Hani en iyisi olacağına benim iyiyim olsaydım her şey daha dört dörtlük olurdu diyorsunuz. O da diyor senden habersiz değilim, gözüm üzerinde zaten. Ama şunu da ekledi. İçimde ölen bir şeyler vardı. Şimdi hatırlamakta olduğum muhteşem hisler. Yani sizden paparayı yediği zaman hemen böyle U dönüşü yapıyor. Hemen canım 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 işte sen benimsin, biz bütünüz falan. Siz böyle hani alttan aldığınız müddetçe böyle dışarılarda flört etme enerjisinde. Yani sizin dikkatinizi çeksin de nasıl çekerse çeksin, öyle bir şarlatan bu. Çok büyük şarlatanlıklar yapıyor. Varsa yoksa işi gücü sizin dikkatinizi çekmek. Başka da bir şey değil. Devam bakalım şuradan enerjisine. Heyecan kartıyla geldi. Gerçek bir sevgi değil, sadece heyecan duygusu demiş. Yani heyecan arıyor ya aklınızdaki kişi, çok net. Hani onun gerçek aşkla bir alakası yok. Gerçek aşk diyor ama değil. Burada size çok güzel şanslar gelecek, önemli fırsatlar gelecek. Hani böyle bir psikolojik rahatlamaya girmeniz gerekiyor. Umutlarınız yeşerecek, doğru kararlar alacaksınız. Bakın kartlar burada kendi gelmiş ama bir tanesi yeter, bunlar fazla. Şöyle bir devam bakalım. İmkansız geldi. Beni bekleme demiş. Devam bakalım. Para yüzünden evli kalmak zorundayım dedi. Travmaların açığa çıkması, duygu boşalması, gerçeklerle yüzleşme zamanı dedi. Adnan enerjisiyle verdi. Uysal bir erkek, anlayışlı, eşine sadık. Aklındaki kişi evliyse bugün eşine sadık. Eşiyle böyle güzel güzel pozlar verip senin canını yakabilir. Seni imkansız bir hale getirebilir. Beni bekleme diyebilir. Ağzıyla da belki söyler, belki davranışlarıyla bunu söyler. Beni bekleme işte. Bugün aklındaki kişi evliyse şöyle bir şey olacak. Yani daha böyle uysal bir erkek gibi, anlayışlı, eşine sadıkmış gibi. Eğer aklındaki kişi evliyse eşiyle bugün pozlar verebilir, eşiyle bir şeyler, fotoğraflar, videolar, storyler paylaşabilir. Size de hani sizin aşkınız imkansızmış gibi, yani sizin gözünüzün içine sokabilir bu durumu. Beni bekleme diyor çünkü gerçek bir sevgi değil, sadece heyecan duygususun sen diyor. Ama orada amaç biraz sizin canınızı yakmak. Para yüzünden evli kalmak zorundayım diyor. Yani orada kendi çıkarları yine söz konusu. Orada hani gerçek bir aşktan çok da bahsedemiyoruz. Çünkü politika yapmaya devam ediyor. Travmalar var. Ya bu durum hem size travma yaratıyor, hem aklındaki kişi kendi kendinin travmalarını törpülüyor. Çünkü travmalar açığa çıkacak, duygu boşalması yaşayacak, gerçeklerle yüzleşme zamanı. Yani aklındaki kişi her ne kadar da maske taksa, seni sevmiyormuş gibi davransa da durum şundan ibaret.
Yani beni beklemeye imkansız, bizden bir şey olmaz demesine aldırmayın. Çünkü yani kendi bir hani duygu boşalması yaşayacak, gerçeklerle yüzleşecek. Çünkü hani bir tarafta size karşı olan bir aşkı, bir hissiyatı var. Diğer taraftan hani içinde bulunmuş olduğu şartlar, koşullar canının istediğini pek de yapmasına müsaade etmiyor. O her ne kadar da ya ben özgürüm, bana kimse karışamaz falan filan dese de hayır, öyle değil işler. Para yüzünden evli kalmak zorundayım diyor. Parayla alakalı canını yakan, ters giden durumlar var şu anda. Oradan kaynaklı da böyle davranıyor. Şöyle devam bakalım. Aklındaki kişinin enerjisinde neler çıkacak? Mücadele kartıyla geldi. Şimdi anneye karşı nefret beslemek, dişil enerjiyle çatışmada olmak, tavsiye almayı reddetmek, dürtüsellik, öfke duymak, kırıcılık, sinirlilik. Yani aklındaki kişi bugün oldukça öfkeli. Kendi kendiyle mücadele halinde. Kimsenin ona öte git beri gel dediği yok. Kendi kendini yiyip bitirmiş. Annesine karşı nefret besleyebilir. Annesinden alamadığı o beslenme duygusunu, o annelik duygusunu hani dışarılardan almaya çalışıyor olabilir. Dişil enerjiyle çatışma halinde. Tavsiye almayı reddediyor. Kendi bildiğini okuyacak aklınızdaki kişi bugün. Dürtüsel, öfke duyuyor. Çok kırıcı ve sinirli bir halde zaten. Yani bugün çok böyle gergin Ayşe gibi geziyor. Böyle o kadar gergin gergin ki yani böyle çok gergin, çok uyuz bir enerjisi var bugün. Çünkü böyle kırıcı, sinirli, hani o hayatındaki diğer partneriyle bir şeyler de paylaşsa, çok mutluymuş gibi kendini de gösterse onu da kırıyor. Çok kırıcı bir hali var çünkü. Eros kartıyla devam etti. Seksüel çekim hissetmek, flört, tutku, aşk, eril ve dişili muhteşem uyumu, denklik, güven, dünyevi olanı kabul ve takdir etme dedi. Ayrılık geldi. Kurtulmak, bağımsızlık kazanmak, boşanmak, kaçmak, uzaklaşmak, hayalin peşinden gitmek, dişilin kendini özgürleştirmesi. Yani şöyle bir şey var burada. Aklındaki kişi diyor ki sana karşı seksüel çekim hissettiğim doğru. Seni görünce böyle flört edesim, aşkı, tutkuyu doya doya yaşayasım geliyor. Yani sende diyor aşkı tadıyorum. Hani aklındaki kişi senleyken aşkı böyle doya doya dibine kadar her türlü yaşıyor. Hem ruhen hem bedenen doyuyor yani doyduğu bir enerjide. Sizi gördüğü zaman dengeye geliyor. Ama siz ondan ilginizi çekerseniz, hani siz diyorsunuz ya ben onu hani kendi yokluğumla terbiye edeceğim. Hani kendimi ondan bir çekerim, o da öyle bir kala kalır ki diyorsunuz. Hani arkamı döner giderim. O işte bunu yaptığınız noktada bu insanın eril ve dişil enerjisi bozulmaya başlıyor. Ya bunu yapmayın. Çünkü aklındaki kişi seni görürse bugün dengeye gelir. Ama sen soğuk yaparsan, yani o dengeyi sen kaçırırsan o da diyor ki ben de devamını getiririm. Ama sen ona dengeli bir şekilde yaklaşırsan, hani aklındaki kişi istediği şarlatanlığı yapsın. Hani desin beni bekleme, imkansız aşk, bizden bir şey olmaz. İstediği kadar söylesin bunu. Sen ona aldırış etmezsen, Onunla dünyevi olanı kabul edersen, onu takdir edersen, hani ona o güveni verirsen, o zaman diyor ki senden o güveni alırsan ben evli bile olsam bak ayrılırım diyor, boşanırım, boşanma şeyiyle beraber geldi çünkü. Hani kurtulmak, bağımsızlık kazanmak, boşanmak, kaçmak, uzaklaşmak, hayalin peşinden gitmek, dişilin kendini özgürleştirmesi. Yani aklındaki kişi dişil bir enerji bile yaysa, erkek olup da dişil enerji bile yaysa, burada bu insan hani ayrılsın istiyorsan, boşansın, bitirsin istiyorsan karşı tarafı veya yasak aşkını bitirsin, sana gelsin, seninle olan evliliği toparlasın istiyorsan, bunun yolu yine senden geçiyor. Bugün aklındaki kişiyi kendinle terbiye etme. Yani yokluğunla cezalandırma. Eğer bugün ya işte ben onu hani ararsa açmam, konuşmam, oralı bile olmam, soğuk yaparım diye böyle kendi kafanda kuruyorsun ya sen. Hani diyorsun ben onun cezasını veririm, onun burnunu sürttürürüm. Sen onun burnunu bugün sürttürmeye kalkarsan seni terk eder, senden vazgeçer. Ama sen ona bugün sıcak davranırsan, ılımlı gidersen, seni aradığında iletişime geçmeye çalıştığında güzel, kibar şekilde davranırsan, onun bütün salaklıklarını da alttan alırsan, çünkü biraz saçmalayacak bugün. Ya diyecek bizden bir şey olmaz, imkansız aşk, şöyle böyle gözünün üstüne kaşın var demeye getiriyor. He he deyip geçin yani, sallamayın bugün. Çünkü onu umursarsanız yani bu defa sizin işiniz zorlaşıyor. Sizden vazgeçer. Ama yok hani o her ne kadar da desin hani bizden bir şey olmaz da imkansız aşktayız da şöyleyiz de böyleyiz de, siz onu sallamazsanız, onunla bir şeyleri hani pozitifmiş gibi, her şey yolundaymış gibi devam ettirirseniz o da öyle bir harekete geçecek, öyle bir dengelenecek ki sizden hani aldığı o güvenle. Çünkü o güveni almaya ihtiyacı var. O güveni sizden aldığını hissettiği an bugün gider boşanır. Evliyse boşanır bu insan. Boşanma kartıyla geliyor. Ayrılık kartıyla geliyor. Evliyse bile bugün sizden o güveni alırsa, sizden o sevgiyi, o şefkati sizden alır, sizden doyarsa ruhen, bedenen, o zaman diyor ki yani ben boşanırım, bağımsızlıklarımı hani kazanırım, özgürleşirim, hayallerimin peşinden giderim. Dişil enerji bile varsa dişil enerji kendini özgürleştirir, artık eril enerjiye dönüşür. Hani dişilse de tam dişil gibi olur. Yani kadınsa tam kadın olur, erkekse tam erkek gibi olur. Yani burada dengeye gelmesi de dengeden çıkması da, yani yola gelmesi de yoldan zıvanadan çıkması da tamamıyla bugün size bağlı. Siz bugün aklınızdaki kişiye nasıl davranırsanız o da size aynını davranacak. Hani ona güven verirseniz size güven verecek. Ama bu güvenin meyvesini siz ileride yiyeceksiniz, bugün değil. Çünkü bugün diyor ki ben bir arayıştayım. Bugün kendi dişiliyle çatışma halinde, kendi annesiyle, kendi travmalarıyla çatışma halinde. Bugün travması tetiklenmiş. Yani bugün kadınlara böyle bir nefret duyuyor, kadınlarla problemli, kendi dişiliğiyle dertli, kendi kendine dişil enerjisiyle problemli. Hani erkek bile olsanız, kadın bile olsanız hepimizde hem eril hem dişil enerji her ikisi de mevcut.
Ama yani burada önemli olan her ikisini dengede çalıştırmak. Aklındaki kişi kendi içindeki dişil enerjisiyle savaşıyor. Hani garezi kendine, sana değil. Kendi kendini yiyip bitirirken onun bu kendi kendine kurduğu içsel savaşlarına sen dahil olma. Bırak hani desin tamam biz imkansız, bizden bir şey olmaz. Yani he he deyip geçmeniz lazım bugün aklınızdaki kişi. Çünkü başka türlü yani bu dengesiz her türlü dengesizliği yapmaya müsait bugün. Diyorum ya yani hani size gelmesi de sizden tamamıyla kopması da bugün size kalmış. Size bağlı. Sizin kendi ellerinizde. Burada seçim hakkı sizin, tamamıyla kendi şansınızı kendiniz yaratın. Burada güzel bir şans, bir fırsat var. Yani o bütün hamleler tekrar sizin elinize geçebilir. Bütün kozlar tekrar sizin elinize geçebilir. Yani kaybettiğiniz gücünüzü bugün geri kazanmanız an meselesi. Ama aynı şekilde yani kazandığınız gücü de kaybetmeniz yine sizin ellerinizde. Bugün kazanmak mı istiyorsun aklındaki kişiyi, kaybetmek mi istiyorsun? Kazanmak istiyorsan ona karşı iyi ol. Kaybetmek istiyorsan aklındaki kişiyi olabildiği kadar kötü davran. Onu ez, yok et. Böyle hani gerçekleri yüzüne yüzüne çarp. Seni kolay anında 2 dakikada terk eder gider. Sana döneceği varsa da dönmez. Ama diyorsan ben bu insanı kazanmaktan yanayım. O zaman da ona karşı bugün ılımlı bir enerjide olman lazım. O her ne yaparsa yapsın, hangi salaklığı yaparsa yapsın, onu alttan almaya ihtiyacın var. Çünkü başka türlü bu zıvanadan çıkmaya müsait bugün. Yani hassas bir çizgi bugün. Dengesizlik içerisinde bir denge arayışı var. Hani her ne kadar da böyle dengesiz gibi davransa da dengeye gelmeye çalışıyor. Hani bugün kim doğru, kim yanlış, kim ona iyi geliyor, kim ona iyi gelmiyor. Bunu ölçmenin peşinde. Kendi kendiyle verdiği bir savaş var. Bugün onun bütün savaşı kendiyle. Siz onun kendi içsel çatışmalarına, kendi içsel kavgalarına dahil olmayın. Bırakın kendi kendini yesin. Ama siz en azından üstünüze düşeni yapın. Hani ılımlı davranın, sevginizi, saygınızı koruyun. O her ne kadar da size saygısızlık da dengesizlik de yapsa siz bugün dengede kaldığınız müddetçe bu insanı hani kazanmanız bugün an meselesi. Yani bugün bütün taşlar yerinden oynayabilir. Kaybettiğin şeyi kazanabilirsin, kazandığın şeyi kaybedebilirsin. Burada ince bir çizgi var. Bu videoyu tekrar tekrar 2 kere, 3 kere, 5 kere dinlersen ne demek istediğimi daha net anlarsın. Belki ilk etapta hani böyle kafan karışmış olabilir, pek anlamamış olabilirsin. Ama bunu zaman içerisinde zaten anlayacaksın. O yüzden ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.